Günaydın arkadaşlar. Çubuklu'dayım. Gece üçte geldim. beş yüz atıştan fazla yaptım. Herkes kurşun arkası atıyor. Hiç kimse şu ana kadar bir tane bile alamadı. Maalesef. Yine hüsran. Sonumuz yine hüsran oldu. Yani biraz da sinirlenmiyorum değil. Tabii nasiptir, kısmettir ayrı mesele. Ama balık mevsiminde balık olmayınca adam biraz üzülüyor tabii. Yani sinirleniyor, üzülüyor, kızıyor. Mevsimi ya. Kardeşim ya bu aylardan sonra yavaş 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 bitecek yani. Doğru dürüst kimse bir tatmin olamadı, bir balık alamadı. İşte gördüğünüz gibi ilerlerde de var ama kimse balık almadı. Haber geliyor zaten, orada yürüyerek gelenlere soruyoruz. Hiç kimse bir şey almamış. Allah'a emanet olun, rast gelsin. Yapacak hiçbir şey yok. Ee, vallahi ben size söyleyeyim, ben beş yüz atış diyorum ama belki de bin atış olmuştur. Onun için kardeşlerim, Allah size rast getirsin. İnşallah siz alırsınız. Atarsınız, bir şeyler yaparsınız, bize haber de verirsiniz. Allah'a emanet olun, rast gelsin.